Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye'ye yenildi, resmen pes etti. İsveç Başbakanı Kristersson pişman oldu. Türkiye açıklamasının ardından geri vites yaptı. İsveç Başbakanı Ulf Kristersson geçen hafta Türkiye konusunda yaptığı açıklamanın yanlış anlaşıldığını bildirdi. İsveç Başbakanı Ulf Kristersson, ülkesinin NATO üyeliği için Türkiye'nin yaptığı talepleri Stockholm'ün karşılayamayacağı yolunda geçen hafta yaptığı açıklamasının yanlış anlaşıldığını bildirdi. İsveç Başbakanı Türkiye'nin sınır dışı edilmesini istediği kişilerle ilgili yerel mahkeme kararlarının ardından hareket alanlarının kalmadığını ima ederek istediği mesajını verdi. Kristersson geçen hafta yaptığı açıklamada İsveç'in NATO'ya tam üyeliğini onaylamayan Ankara için Türkiye bizim yapamayacağımız ve onlara vermek istediğimiz şeyleri bizden istiyor ifadesini kullanmıştı. Konuyla ilgili başkentte basının sorularını yanıtlayan İsveç Başbakanı, ülkesinin terörle mücadele yasalarını güçlendirdiğini bildirerek Türkiye ile tam üyelik konusuyla ilgili konulardaki müzakerelerin gayet iyi gittiğini söyledi. Türkiye'nin terörden en fazla etkilenen ülkelerden biri olduğunu kaydeden Kristersson, biz tam olarak söz verdiğimiz şeyi yapıyoruz. Özellikle de terörle mücadele alanında dedi. İsveç Başbakanı bununla birlikte Türkiye'ye sınır dışı konularında hükümetin de belirli sınırları olduğunu belirterek, Türkiye bazen İsveç'ten iade etmek istediği kişilerin isimlerini veriyor. İsveç'in bu konudaki mevzuatının çok net olduğu biliniyor. Bu kararları mahkemeler veriyor, bunu hükümetin değiştirmesi için bir alan yok dedi. Kristersson bu konunun işlerin iyi gittiği gerçeğini gölgelememesi gerektiği görüşünde olduğunu dile getirdi. İsveç mahkemesi geçen hafta Türkiye tarafından iadesi istenen Bülent Keneş'in iadesini de engellemişti.